Kazım, yaşlanıp hastalanıp bunarsan böyle kafama sık.
Ya o Muro'yu bana verirsin?
Sağ kol. Dayı sağ kol. Sağ kol.
Madem bana inancın kalmadı, vur!
Ne oluyor lan? Usta!
Abi.
Ne yapıyorsun dayı?
Abi sakin.
Ulan göz göre göre ustaya nasıl silah doğrulturursun?
Abi.
Memati!
Ambulans çağırın.
Tamam abi.
Geç dayı geç.
İyi misin usta?
Memati, ortalığı karıştırma. Ben sık dedim.
Alo. Şu anda bulunduğumuz yere acil bir ambulans lazım.
Ne?
Adresi söylüyorum.